Gölge bırakıldı. Batıdan rakibine doğru gelen Çamköy'den Ekrem Sevim Gölge. Belinde kırmızı kurdele.
Evet. Hadi Altı var, iki de altı götür, özgür gideceğim. Atmayın.
İşi yok.
Bak aklıma da geldi. Vallahi aklıma geldi. Hadi görüşürüz.
Yargıç Pablo Escobar'la güreşi boynuzları konuşturuyor. Yeşilyurt'tan Askül Kasap Zeynel Dişsiz Kılıç. Bodrum'un sokakları dar. Yağıyor eteklerine kar. Alkış bekliyor sizden. Yeşilyurt'tan Zeynel Dişsiz Kılıç ve Hilmi Akkuş'un Pablo Escobar. Nerede alkışlar? Beraber bir ney tüm boğaçlarımıza başarılar diyor Niyazi Topbaş ve Küçük Abdullah. Kuzgun. Güreşe bakın güreşe. Güreşlerden memnunsak bir alkış yapalım sayın seyirciler. Güreş sonuçlanıyor. Bozkurt Samancılık, Yavuz Bozkurt, Rasko başarılar diliyor. Tayfun oturun, seyirci güreşi görsün, oturun abicim. Uzanmıştık kumsala, sere serpe, kocaman bahşiş yolladı büyük sarı hastası Rasko başarılar diliyor.